Bey çok gürültülü olduğu için buraya geldik. E, bu fuara katılanların yaş ortalaması kaç?
Şöyle, fuara katılanların yaş ortalaması gördüğüm kadarıyla on bir on iki ile otuz yaş aralığında. Eee, sekiz dokuz yaşında annesiyle babasıyla gelen, eee, gençlerimiz de var. Eee, ama burada bir noktaya değinmek lazım. Eee, oyun deyince hep akla çocuklar ve gençler geliyor. Fakat şu an tüm Türkiye ve dünya oyun pazarı değişmiş durumda. Artık çocuklar ve, eee, gençler aklınıza gelmesin. Çünkü oyun artık herkes oynuyor. Gerçekten yediden yetmişe herkes oyun oynuyor. Bay bayan herkes oyun oynuyor. Bunun sebebi de mobil. Mobille birlikte, akıllı telefonların gelişmesiyle birlikte mobil oyun gelişti. Ve mobil oyunun gelişmesiyle birlikte de, eee, aslında herkes oyun oynamaya başladı. Oyun şu an eğlence dünyasında lider, lider, e, eğlence mecrası diyebilirim. Dünyada en çok tüketilen, eğlenmek için en çok kullanılan mecra dijital oyun artık. E, çünkü mobil mekandan ve zamandan bağımsız bir eğlence deneyimi sunuyor. Eve gidip bir, e, bir belli bir zaman ayırıp oyun oynamanıza gerek yok. Siz artık mobilden istediğiniz zaman trafikteyken, canınız sıkıldığında, yemek yerken, istediğiniz herhangi bir zaman oyun oynayabilirsiniz.
Buraya gelince Sapiens'in hikaye kavramını daha iyi anladım. Etrafta çok fazla e, oyun kahramanı var değil mi? Onlar e, ne yapıyorlar? Yani gençlere daha bir heyecanlandırmak için mi?
Şöyle, oyun, e, oyun karakterlerini, e, canlandırmak, cosplay diyoruz aslında. Oyun karakterlerini canlandırmak, oyun karakterleri, e, kılığına gi-, e, girmek ve bu şekilde, e, bu bir eğlence. E, bu şekilde, e, gruplaşmak, e, aralarında bir rekabet, hangisi kılığa daha iyi girdi, hangisi daha çok ilgi, e, çekecek. Bu, bir, bu da bir eğlencenin bir parçası gibi düşünebilirsiniz.
Yukarıda ilginç bir şey gördüm girişte. Kayıt olanların ellerinde de bir takım e, aletler vardı.
<laughs>
E, oyunlarla ilgili.
Doğru.
E, sadece firmaların değil oyuncuların da galiba büyük oranda şey yapıyor.
Doğru.
Peki e, Türkiye'nin oyun ihracatı ne kadar?
Türkiye'nin oyun ihracatı şöyle, e, ufak bir rakam. Türkiye'nin oyun ihracatı şu an itibariyle bakarsanız çok böyle kayda değer bir rakam da değil. Ama iki, biliyorsunuz iki bin yirmi üç bilişim ihracatı hedefimiz bir milyar dolar. Ee, benim iddiam şu, senelerdir hep bunu anlatıyorum. Türkiye bir milyar dolar bilişim ihracatı iki bin yirmi üçte sadece oyunla yapabilir. Sadece oyun bir milyar dolara ulaşabilir. Daha önce Kore, Japonya, Çin bunu hep başardılar. Hatta Çin'den bir örnek vereyim size. Bundan on sene önce Çin'de, e, Çin'de oynanan oyunların yüzde doksanı Çin dışında üretilen oyunlardı.
Şu ansa Çin'de oynanan oyunların yüzde altmışı Çin'de oy-, e, üretilen oyunlar ve Çin dünyaya e, oyun ihraç eden en büyük üç ülkeden biri haline geldi. Ve bunu toplam on sene içerisinde, e, gerçekleştirdi. Oyunun böyle bir potansiyeli var. Yani oyuna yatırım yaparsanız, oyunu desteklerseniz oyun size çok büyük geri dönüş sağlayabilir. Türkiye bunun için çok büyük poza-, e, potansiyele sahip. Neden? Çünkü oyun, yani eğlence içeriği geliştirebilmek için sizin kültürel, e, tarihinizin olması lazım. Güçlü bir kültürünüzün, tarihinizin olması lazım ki sizin, e, geliştiricileriniz hayal edebilsinler ve geliştirebilsinler. E, Türkiye'de bu potansiyel fazlasıyla var. Geliştirici derseniz var, e, grafik tasarımcı derseniz var. Yani aslında bizim, e, yemeği yapmak için her türlü ham maddemiz var. Ama o yemeği yapabilmek için desteğe ihtiyaç var. Oyun tabii ki dünyada en riskli sektörlerden bir tanesi. E, dolayısıyla özel sektörden her şeyi beklemek, özel sektörün, e, bütün yatırım yapmasını beklemek, e, çok anlamlı değil. E, Çin, Kore, Japonya gibi örneklere bakarsanız ya da Kuzey Avrupa örneklerine bakarsanız hep arkada çok güçlü devlet desteği görüyorsunuz. Devlet desteği deyince de yanlış anlaşılmasın. Sadece hibelerden, teşviklerden bahsetmiyorum. Ee, ben aslında çok daha organize, çok daha stratejik desteklerden bahsediyorum. Dünyaya iyi örneklere baktığımızda oyun, animasyon, e, dijital içerik gibi riskli alanlara yatırım yapan fonları devlet destekliyor. Nasıl destekliyor? Fona diyor ki siz diyor on milyon dolar, e, bu alana para ayırıyorsanız ben de on milyon dolar koyuyorum, size ortak oluyorum diyor. Yani aslında kimseye bir lira bile hibede bulunmuyor ama ortak olup fonu büyütüyor. Yeter ki o riskli alanlarda daha çok şirkete, daha çok girişime yatırım yapılsın. Ya da devlet altında, e, klasik organizasyonlar, kamu kuruluşlarıyla değil, e, konusunda uzmanlaşmış özel kurumlarla de, destekleri, e,